V T R Spor YouTube kanalına hoş geldiniz ve transfer programıyla karşınızdayız. Muzaffer Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Orçun.
Nasılsın?
İyiyiz çok şükür. Transfer dönemini açtık. Hazırlanarak devam ediyoruz. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Ee, ve transfer artık bir klasik haline gelecek. Bundan sonra tüm takımların yapacağı ya da yapmak üzere olduğu transferlerle ilgili bol bol burada analizlerimizi ve görüşlerimizi paylaşacağız. İlk transferde Göztepe'ye nasip oldu. DJALMA önümüzdeki sezondan itibaren bir artı bir yıllık Göztepe ile sözleşme imzaladı. Sen oyuncuyu derinlemesine analiz ettin. Böyle bir ön bakış, bir bilgilendirme yapmak istersen girizgah olarak ne demek istersin DJALMA ile ilgili?
Brezilyalı bir oyuncu. Eylül ayında e, otuz yaşını dolduracak artık. Bu anlamda biraz Sports Republic'in beklentimizin dışında gelişti. Biz daha çok genç oyuncu pazarına yönelir diyorduk. Ancak e, DJALMA Silva daha çok Brezilya'da kendi liginde boyu göstermiş bir oyuncu. Daha sonrasında ilk yurt dışı deneyimini de Kıbrıs'ta, Güney Kıbrıs'ta A E L takımında yaptı. İzledik oyuncuyu. E, iki sezonda ortalama otuz üç otuz dört maça çıkmış bir isim. Son sezonda golcü bir oyuncu. E, üç dört gollük katkısı ve asistleri de var. Biraz agresifliğini arttırmış. İlk sezonda çok sarı kart yok ama ikinci sezonda sekiz sarı kart görmüş. O yüzden biraz daha yurt dışına alışma dönemini Kıbrıs'ta atlatıp artık Türkiye'de yeni bir döneme başlayacak. O anlamda bizim için kapalı kutu bir oyuncu diyebiliriz şu an için.
Peki şimdi DJALMA Göztepe'ye ne katacak bunu konuşacağız ama öncesinde Djalma'nın biraz oyun anlamında nasıl bir oyuncu olduğunu, mental anlamda nasıl bir oyuncu olduğunu senden dinleyelim.
DJALMA, şimdi Göztepe üçlü savunma sistemiyle oynayan bir takım. Sol kanat bekinde geçen sene sıklıkla İsmail'i izledik ki İsmail dediğimiz oyuncu daha çok teknik özellikleri, pas yapabilmesi, Göztepe'nin oyun kuracağı kanadın böl-, belirleyen oyuncu pozisyondaydı. Djalma'da da ilk izlenim olarak İsmail'le oluşan bu düzenin devamını göreceğimizi izlenimini aldık. Ayağı iyi bir oyuncu, teknik bir oyuncu. Daha çok, e, oyun kurabilen bir oyuncu. Zaman zaman merkeze kayabilen, e, oyun kurulumuna katkı veren oyuncu. Ayağı iyi, şutları var, ortaları var. Bunların hepsini birazdan detaylı anlatacağız. E, ilk izlenim olarak baktığımda İsmail'le olan düzenin biraz daha tempolu bir oyuncuyla devam ettirecek gibi duruyor Stoilov. O yüzden hani biraz daha oyun istikrarını sağlayacak bir transfer gibi geldi bana.
Yani aslında İsmail'in de oynamasının sezon içerisinde tesadüf olmadığını, Stoilov'un bu tarz oyuncu istediğinin de bir göstergesi baktığımız zaman, senin söylediklerine dayanarak söylüyorum bunu. Peki e, tabii ki de birinci Lig'de Süper Lig arasında bir siklet farkı var. Çok daha zorlu rakipler, çok daha zorlu maçlar oynayacak. E, İsmail tabii ki de bu takımın kaptanı ve en önemli oyuncularından bir tanesi olmasıyla birlikte artık belli bir yaşa geldiği için tabii ki de tempoyu arttırması açısından DJALMA Göztepe için önemli olacak. Şu anda birinci sol bek olarak belki de söyleyebiliriz. Çünkü zaten yabancı hakkınızı da açıkçası bu ligde artık on iki yabancı ile birlikte çok düzgün kullanmak, doğru kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Djalma'nın Göztepe oyununda e, İsmail'e benzer tutarlılıkta bir oyun sergileyeceğini söyledin ama yaratabileceği farklar ve e, Göztepe takım olma yolunda ve takım olma birlikteliğiyle hareket eden bir takım. Bence burada DJALMA uyum sağlayabilecek mi? Ne düşünüyorsun bu anlamda?
Yani Djalma'yı şimdi istersen dört başlık altında inceleyebiliriz. Bir hücumu nedir, savunması nedir, fizikseli, mentali hepsine ayrı ayrı bakarız. Yani Djalma'nın bence Göztepe'ye katabileceği en önemli şey hücum katkısı. Yani oradan başlamak daha doğru olur. Çünkü az önce girizgahta bahsettiğim gibi yani ayağı iyi bir oyuncu. Oyun kurulumuna destek veren bir oyuncu. Bu A L takımında da dörtlü savunma sisteminin sol bekinde oynuyordu. Ancak, e, daha çok, e, Djalma'yı ikinci bölgede oyunun kurulduğu, set hücumuna geçildiği anlarda sıklıkla kullandıklarına şahit oldum ben. Geriden oyun kurulumunda Djalma'yı çok kullanmıyorlar. Bunun bir sebebi şu, e, orta sahadan üzerinden yani defansif orta sahalarını stoper arasına çekerek oyun kurmaya çalışıyorlar. Djalma'yı öne atıyorlar. Acaba bu bununla mı alakalı diye baktım. İlerleyen maçlarda şunu gördüm. DJALMA ne zaman savunmadan birinci bölgede top çıkarmaya çalışsa çok riskli dikine paslar deniyor. Tam takım çıkarken bu pasları denediğinde top kaybında takımının hazırlıksız yakalandığına şahit oldum. Bu nedenle daha çok bunun bir altının dolu olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü DJALMA geriden oyun kurulumunda riskli paslar, direkt hızlı pas denemeleriyle top kaybına yakın bir oyuncu. Bu nedenle oyun kurulumunda Djalma'yı hemen böyle çizgiye yanaştırıp pasif durumda tutuyorlar. Topu orta saha çizgisine geçtikten sonra bu sefer Djalma'nın bölümü başlıyor. Djalma'nın o top oraya geçtikten sonrasındaki en önemli aksiyonu şu. Bence Göztepe'de fark yaratacağı nokta şu. Top alıp pas opsiyonu olabilmesi ve çizgiye bağlı bir oyuncu değil. Yani ligimizde Ferdi Kadıoğlu bu sezon bunu çok iyi yansıttı. DJALMA da tıpkı Ferdi Kadıoğlu gibi iç koridora yerleşebilen, orada top alıp pas yapabilen bir oyuncu. Bu nedenle mesela Djalma'yı maç içerisinde sıklıkla sekiz numara gibi orta sahanın merkezine top dağıtırken görebiliriz. Ceza sahası içerisinde koşu yaparken bile görebiliriz ki bir asisti var. Ceza sahasında normal bildiğim bir sekiz buçuk numara gibi koşu yapıp hava topuyla ceza sahasının Dışına indirdi ve bir asist yapmış oldu böylece. Yani bu anları böyle topla oynamayı, oyun kurulumuna katkı vermeyi çok seviyor. Sol ayağı gerçekten iyi bir oyuncu. Orada hani half space dediğimiz bölgeler var ya, oralara yerleşmeyi sever. Orada paslaşmayı sever. İkili oyunları çok sık dener. Hani kanatlı oyuncusuyla veya orada yakında artık orta sahada kim yanaşacaksa çok sık ikili oyunlar oynar. Çizgiye iner, çok iyi ortalar keser. Ama en dikkat çeken benim hücumlarının şut tehdidi. Yani bazen mesafe tanımaksızın o ayağına güveniyor. Uzak köşeye çok sert şutları var. Hatta YouTube'da bir A Y K maçıydı sanırım. Üçüncü golü, şey, takımının ikinci golü doksan artı onda attığı bir golü var. Tıpkı orada bir şutunun örneğini görebilir. Merak edenler bakabilir. Çok güzel bir şutu var orada. Çok güzel de bir golü var. Maç başına da ikiye yakın şut denemesi var yani. O bölgeden hem orta açmayı hem şut yapmayı çok seviyor. Aynı zamanda da ikili oyunlarla paslaşmalar, oyun kurmaya çok önem veriyor. Bence Göztepe'nin hücumuna bu anlamda çok ciddi katkı sağlayacaktır DJALMA.
Yani aslında e, hücumcu bek anlayışı Stoilov'un birincilikte olduğu gibi Süper Lig'de devam edecek gibi gözüküyor ve en büyük farkı da e, senin de söylediğin gibi aslında orta sahayı da kalabalıklaştıran bir savunma oyuncusu. O yüzden hani Göztepe yani üçlü zaten savunma oynuyorsanız mecbur kalabalık hücum edip kalabalık savunma yapmak zorundasınız. DJALMA da buna katkı verecek oyunculardan biri gibi gözüküyor. Peki savunma anlamında savunmayı daha güçlendirir mi yoksa savunma zafiyetini daha fazla arttırır mı Göztepe için? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Aslında şöyle değerlendirelim. A L takımında dörtlü savunmada sol bek olduğu için, e, dengeli bek tanımını daha çok uygulayabilen bir oyuncuydu. Hani böyle mesela uç örnekler veriyorum. Ferden gittim, bir de Sacha Boey örneği vereyim. Mesela Sacha Boey ayağı çok iyi olan bir oyuncu olmasa da bulunduğu çizgiye çok yüksek tempo katabilen bir oyuncuydu. Çok özgür bir şekilde ileri çıkar. Geçiş hücumu yediklerinde de çok hızlı bir şekilde döner, e, geçiş savunması falan yapardı. Djalma'nın bu konuda biraz atletizmi düşük. Yani teknik olarak öne çıkan ama atletizmde çok iyi olmayan bir oyuncu. Bu anlamda hani özellikle dörtlü savunmadayken çok böyle temkinli oynadığını gördük. Bu biraz teknik direktörünün de direktifi olabilir. Çünkü DJALMA şöyle ayırayım ben savunmasını. Bir, dar alanda hani böyle rakibi sıkıştırırsın ya, o anlardaki bir savunması var. Bir de açık alanda yakalandığında veya sete oturduğundaki savunması var. Açık şey dar alandaki savunması Stoilov'un beklentilerine karşılık verebilecek bir şey. Ee, böyle hızlanması, hızı, çabukluğuyla böyle hamle çabukluğu yapması çok iyi. Temastan kaçınmayan, böyle çok aşırı fiziksel bir gücü yok ama temastan kaçınmayan bir oyuncu. Temas aldığında da bozulmayan bir oyuncu. Bu anlamda hani rakibine çok iyi temas sağlayıp top kazanır, pas arası yapar, geçiş hücumu başlatır. O anlamda Stoilov'un bu ön alandaki presine katkı verebilir. Ama açık alanda yakalandığında böyle, e, savunmasını biraz daha bir tık daha kaçırdığında e, bu sefer atletizm düşük olduğu için geri koşmada sıkıntı yaşıyor. Bu nedenle de hani sık sık görüyorum, her hücuma çıkan bir bek profilinde değildi. Daha çok doğru zamanda, doğru anlarda çıkmaya çalışan bir oyuncu rolündeydi. Ee, o çıkışlarını takımın teknik direktörü temkinli bir şekilde ayarlamaya çalışıyordu. Ama şimdi Göztepe'de üçlü savunma gibi bir sistem var. Bu üçlü savunma sisteminde arkasında bir tane üçüncü sol stoper olacak. Önünde orta saha karakterli oyuncular olacak. Bu nedenle biraz daha özgür kalabilir hücumda ve hücumda A Y K, A L takımında yapamadıklarını Göztepe'de daha rahat yapabilir. Daha çok örneklerini görebiliriz. Mesela maçın başında ben izliyorum. Çok iyi çı-, çık-, çıkışı var. Az önce bahsettiğim gibi pas opsiyonu olabiliyor ama maç içerisinde bunun örneğini beş altı tane de görüyoruz. Böyle geriye baktığında bazı ataklarda ya niye çıkmıyor dediğinde muhtemelen bu atletizm eksikliğinden dolayı çok çıkamıyor. Yani bu A E L takımının bir almış olduğu defansif önlemdi. Yani Göztepe'ye baktığımızda bence, e, Stoilov bu konuda biraz daha özgürlük tanıyacaktır kendisine.
Peki son olarak fiziksel ve mental durumunu sorayım sana. Yani aslında bahsettin atletizm konusundan. Ee, ama Göztepe'nin oyunun içerisinde e, sence atletizmi yeterli olur mu? Lig için ve Göztepe'nin oyunu için soruyorum. Oyuncunun bireysel atletizmi dışında e, ve mental açıdan da Göztepe'ye uyum sağlayabilir mi sence?
Ya fiziksel olarak bu ligin en atlet oyuncularından biri olmayacağı çok açık. Çünkü tek da, da dediğim gibi teknik olarak öne çıkan bir oyuncu ve çok aşırı gücü yok. Ama temastan kaçmıyor. Yani temastan korkmayan bir oyuncu olması bu lig için önemli bir avantajı. O teması sağlıyor veya temas yediğinde oyununu çok bozmuyor. Bu güzel bir şey. Mesela hava toplarında böyle çok aşırı kazanan, hava topu yüzdesi çok yüksek bir oyuncu değil ama, e, vuramıyorsam rakibe de vurdurmayayım anlayışıyla o temastan, mücadeleden yine geri adım atmıyor. Bence bu da çok önemli. Biraz hız hızlanma olarak bakarsak böyle kısa mesafede aksiyon alma hızı fena değil. Birden hızlanıp rakibinin koşularına cevap verebiliyor. Mesela arkasına atılan toplarda böyle rakibiyle hızlanarak hemen rakibine cevap verebiliyor. Orada şöyle bir detay benim dikkatimi çekti. Mesela Sacha Boey örneği verdim ya. Sacha Boey direkt gider rakibe bir yapışırdı, bırakmazdı. DJALMA daha çok rakibinin koşu alanına hamle yapıp önünü, hızını kesmeye çalışıyor. Bu anlamda da yani arkasına top kaçırıldığında, e, bence çok, e, sıkıntı yaşamayacak. Yine bir cevap verebilecek ama burada bir şeye dikkat çekeyim. Biraz daha mental yönü üzerinden. Djalma'nın ben bu ligin Apollon gibi, atıyorum Apoel gibi, e, A Y K Larnaka gibi maçlarını izledim. Bu maçlarda savunma olarak gerçekten savunma disiplini, bilgisi, pozisyon alması çok iyiydi. Arkasına adam kaçsa bile cevap verme agresifliği çok iyiydi. Yani böyle top kapmadaki fiziksel temastan geri adım atmaması, topu kazanması, geçiş hücumları başlaması çok iyiydi ama biraz daha ligin orta sıra takımlarıyla mücadelesinde Bu savunma tembelliğini biraz gördüm. Geri koşmada biraz daha tembel geri geldiğini gördüm. Arkasına adam kaçırmada stoperinden yardım istediğini gördüm. Bunlar biraz Stoilov'un istemeyeceği şeyler. Stoilov çünkü bu ligde Galatasaray, Fenerbahçe karşı ne oynadıysa atıyorum Antalyaspor'a karşı da oyuncudan aynı disiplini bekler. Hani bunu sağlayabilirse, o temel olarak konsantrasyonunu ve maçtan maça olan dalgalanmasını sağlayabilirse fiziksel olarak da çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben. Ama dediğim gibi en başından toparlayayım. E, Djalma'nın bizim bu dönemdeki en büyük sıkıntısı şu, yani kapalı kutu bir oyuncu. Brezilya Ligi'nde oynamış, Kıbrıs Ligi'nde oynamış ki Türkiye Ligi'nin çok altında liglerde oynamış bir oyuncular bunlar. Hani biz daha çok profilini anlatırız. Bunu iyi yapıyor, bunu kötü yapıyor gibi. Ama buraya geldiğinde dinamikler biraz daha farklı. Uyumu ne şekilde olacak? Ee, atıyorum lige adaptasyon ne şekilde olacak? Geri adım atacak mı? Veya orada biraz daha mental özelliklerini geldikten sonra daha net göreceğiz. Yani geri adım atacak mı, atmayacak mı? Yani çünkü maç içerisinde gördüğümde ben oyuncularla gerekirse kavga eden, yere atan oyuncunun üzerine kalkıp oyna diye üzerine giden bir karakteri var. Öyle basit, e, ilgilenmeyen, umursamaz bir oyuncu değil ama maç içerisinde hırsını koruyabilen bir oyuncu. Ama Göztepe dönemine geldiğinde bu hırsını ne kadar koruyabilecek ve buraya ne kadar adaptasyon olacak? Onlar biraz daha işte scouting'in, transferin kapalı kutusudur. Dünyanın en iyi oyuncusunu getirip uyum sorunu sağlayamazsan yapamazsın. Ee, Djalma'da biraz kapalı.
O transferin aslında biraz da e, mental açıdan ve fiziksel açıdan sahaya çıktıktan sonra görebileceğiz ama biz oyuncunun profili olarak enine boyuna ve bundan önceki yaptıklarını da derinlemesine konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir analiz oldu. Bu aslında V-TRANSFER programının başlangıcı. Bundan sonra tüm takımların transferiyle dilimiz döndüğünce ve oyuncuların analiz ağına ulaşabildiğimizce burada olacağız. Senin son olarak abi Djalma ile ilgili eklemek istediğin bir nokta varsa söz sende.
Djalma transferi çoğu kişinin beklentilerini karşılamadı. Daha isimli ve daha genç, böyle daha dinamik oyuncular bekleniyordu. Ama biraz izlediğimde oyuncuyu neden transfer ettiklerinin cevabının altı boş değil. Çünkü geçen sene İsmail'le oluşan düzenin devamını da e, sağlamaya yönelik bir transfer bence. Oyunun kurulum bölgesi, kurulum detayları, teknik özellikler, üstüne neye koyulabilir? Bunların cevabını kısmen verebiliyor Djalma. Ama işte dediğiniz gibi kapalı kutu bir oyuncu. Buraların seviyesine ne kadar çabuk uyum sağlayacak veya burada ne kadar e, istikrar sağlayabilecek? Bunlar biraz kapalı kutu. Yani transferin en güzel detayı ilk günden açıklanıp kampın ilk günden itibaren Stoilov'un oyunu ile birlikte devam edecek ve ona adapte olma fırsatı olabilecek olması. Ee, bazen transferlerde şöyle yaparsın. Önemli mevkilerde para harcarsın. Flash isimler yaparsın. Bazı mevkileri de oyununa göre doğru profil arayışını böyle uygun maliyetle çevirmeye çalışırsın. Djalma'yı biraz böyle değerlendirmek gerekiyor. Yani uygun maliyete bu bölgede oyun devamlılığını sağlayabilecek bir oyuncu olarak değerlendirmek gerekiyor. Artık e, izledikçe e, cevaplarını Djalma'dan kendisinden alacağız.
Tekrar teşekkür ederim. Ee, önümüzdeki programlarda yine başka oyuncular, başka takımlarla, başka transferlerle biz burada olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve transferle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.